Selamünaleyküm sevgili takipçilerim. Hayırlı sabahlarınız olsun. Bugün açılışta şöyle kakaolu kekimizle yapalım dedim. Elmas bacınız grip. Burnum kulağım tutmuyor arkadaşlar, su gibi akıyor. Gerçekten hani boğazı falan kapatan bir hastalık. Allah herkeslere şifa versin. Bu arada şöyle poğaçalarımı akşamdan sofra beziyle örttüm. Ben bunları akşam yaptım canlar. Çünkü şimdi kahvaltı hazırlayacağım. Bir de ev temizleyeceğim. Anca saat 1-2'yi bulur. Şöyle iki tane de bizimkiler yemiş, tadına bakmış. Bu da irmikli haşhaş şerbetli. Misafirlerim gelecek. Onlar için hazırlık yaptım. Şimdi tavuklarımı salacağım canlar. Zeytinime ekmek vereceğim. Hadi aşağı inelim. Serkan şöyle fıstık almış. Çarşıda satılıyordu herhalde. Yarın misafirlerine koy dedi. Fıstığı da düşürmüş almış <laughs> Serkan. Şimdi aşağıdakilerden böyle bir çörek getirim. Kahvaltı çayımızı koyup önce çayımız bir kaynasın. Bana hep soruyorsunuz arkadaşlar. İşte Elmas niye sonradan çay koyuyor? Önce <coughs> çay konu demlenir diyorlar. <coughs> Arkadaşlar biz sonradan içiyoruz çayı. Kahvaltıyla birlikte bizimkiler pek içmiyor, üstüne içiyor. Arada çörek otunun bile ne kadar farklı gösteriyor. Hele bir bakın. Nasıl olmuş sizce? Tatlar da bir o kadar güzel olmuş. Arkadaşlar saat 11'den sonra sal elmasçım diyen takipçilerim oldu. Tavuklarımı 11'e kadar salmadıydım. Yani kurtamayınca yine kurtamıyor kümesin içine. Onu da fark ettim. Bu arada kümesin çok bakımsız diyenler var. Kümesimin hiç şeysi yok. Bakın ben kenarlarına yumurtlama yeri yaptıydım arkadaşlar şöyle çamurdan. Ama buraya yumurtlamıyorlar zaten. Bunlar genelde otun çöpün içine yumurtluyor. Şöyle biberlerimi de bugün bir sulayayım diyorum canlar. Aşağıya şurayı temizleyeceğim. Daha askılar burada duruyor. Ayhan'ıma dediydim. Arabanın herhalde birini satmış Serkan. Şöyle arabanın külü dökülecek. Ayhan'a döktürüm. Ben de soba kovalarımı dolduracağım. Burayı şöyle bir süpürüm. Süpürsem de tavuklar saldığım için tekrar yine aynı oluyor canlar. Hele bir bakalım soğanımız yeşermiş mi? Suyun faydası olmuş mu? Daha pek bir kımıltı yok.
Suladık ama pek bir etkisi yok daha. Kahvaltımızı yapalım. Evin barkımı temizleyeyim. Vlogumun devamında misafirlerim gelir. Onlara servis tabağı ayarlarız. Sohbet ederiz. Güzel oluyor. İnsanın sevenleri oldu mu güzel oluyor sevgili takipçilerim. Süheyla ve komşuları gelecek. Süheyla'nın Gülpınar'dan ablası gelecek. Serpil görümcemi falan çağırdım. Hadi bir öt. Horoz. Kara oğlum. Hava yine güzel. Zeytin. Ne oldu? Bugün sesin soluğun çıkmıyor. Arkadaşlar internetten getirmiş olduğum güllerim tutmadı hiçbiri. Ama geçen sene değil, ondan önceki sene aldığım güller şöyle patlamaya başlamış. Canlı olan patlıyor. Mesela şu. Bakın. Ben bunu pazardan almıştım geçen sene. Ne pazarı? İnternetten. Dur bakalım, yer aramaya gidiyor bak. Ummalı bir çalışma bekliyor yine beni. Eldiven takacağım. Şu otları, çöpleri şöyle yolup alacağım. Yaz temizliği, yaz. Daha kışı görmeden yaz geldik anam. Esnaf bak, kışı görmeden yaz geldik. <laughs> Şimdi bu ayda kar yağması gerekiyordu buralara. Demek ki olmayınca olmuyor. Şöyle kendiliğinden çıkıyor zaten bak. Ne güzel oluyor ama temizleyince de. Gerçekten bak, bir elini değdiğin yerler kendini gösteriyor arkadaşlar. Tertemiz oluyor. Her şey bakım istiyor. Biz kadınlar da olsa öyle. Bağ bahçede olsa öyle. Her şeyi bakım istiyor. Kendini yemitmeye gitmiş. Kara kız da. Vallahi Zeytin seni haklar. Hakkını avucuna koy. Ona göre fazla oralarda dolanma.
Evet sevgili takipçilerim, biz kahvaltımızı yaptık. Ben şöyle oturduğumuz odaya bir süpürge tuttum. Şu tahtaların kenarlarını sildim, masamı sildim, televizyonumu sildim. Sobamın altını sildim, sobamın kovasını değiştirdim. Hazır misafirlerim geldiğinde yakayım. Şöyle sehpalarımın da tozunu aldım. Hava sıcak, o yüzden yakmadım canlar. Şöyle hazırladım. Şimdi ne yapacağız? Misler gibi oda spreyi sıkacağız. Evimiz güzel koksun. Misafirlerimiz şöyle geldiğinde tertemiz. Misler gibi otursun. Hadi diğer odalarımızı da temizleyelim. Evet, gönlü güzellerim. Elmas bacınız temizliği bitirdi. Yine görüyorsunuz fayanslarım parlıyor. Güzelce sildim sirkeli suyla. Masamı da sildim. Meyvelerimi de şöyle tabağıma aldım canlar. Çöpümü İbrahim Efem döktü geldi. Külümü de Ayhan'a döktürdüm. Herkes bir görev yaptı. Serkan da sinimizi kaldırdı. Bulaşık makinem zaten boştu. Bardaklarımı oraya yerleştirdim canlar. Şöyle tezgahımı da güzelce sildim. Akşamdan da mutfak dolabımın elini yüzünü sildiydim. Vaktim varken, poğaçalarım pişerken. Şöyle göstereyim. Burada limon ağacına su döküyorum. Biraz fazla dökmüşsüm. Halıyı ıslatmışsın canlar. Ayaz'ın kocuğunu da Ayhan, İbrahim Efe yanlışlığına bize getirmiş. Tuvaletleri güzelce ovdum. Çocukların odasını süpürdüm. Orayı sildim. Şöyle göstereyim. İnşallah sobalar kalksın. Evimde bir değişim yapacağım Allah nasip ederse. Akşamdan şöyle buradaki aynamı falan silmiştim canlar. Çamaşır makinemi de çalıştırmıştım. Şimdi çamaşırımı da serdim. Buralara da güzelce ilaçladım. Şöyle aynasını falan da sildim. Hele bir bakın. Nasıl? Çok güzel parlıyor. <laughs> Bu arada ben kendimi göstermiyorum. Yazmam müsait olmadığı için. Evde bazen bu şekilde temizlik yaparken yazmamı kapatmıyorum arkadaşlar. Hani başörtüm var ama türbanlı değil. Şöyle yeni temiz havlu astım. Bir de tuvaletimi göstereyim. Yine bana kızacaklar, Elmas gösterme. Gösterecek başka bir şey bulamadın mı demeyin. Buralarda güzelce bol suyla yıkadım. Daha görüyorsunuz kurumamış. Bir de acı döktüm arkadaşlar parlasın diye. Şimdi balkonumu süpürdüm. Orayı göstereceğim sizlere. Viladamın suyunu döktüm. Tertemiz. Akşam şu kapılarımı falan silmiştim zaten çocuklarım varken. Buradayken.
İbrahim sesini kıs aşkım. Burayı da zaten göstermiştim. İbrahim yine rahat rahat oturuyor. Sürahimizi doldurduk. Canlar, salonunda İbrahim Efem süpürdü teyzeleri. Alışsın. Ben de bademlerime bir su döktüm. Orayı da göstereyim diyeceğim ama kapıyı açamadım. Bazen kapımızın kolları açılmıyor. Bozulacak herhalde. Şöyle balkonuma da bir güzelce süpürge tuttum. Ondan sonra çamaşırlarımı astım. Şimdi aşağı yakacaklığın orayı da süpürüm. Benim işim bitti arkadaşlar. Elmas bacınız misafirlerini bekleyecek artık. Hava çok güzel. Gideyim orayı da bir temizleyeyim. Ondan sonra işim tamamen bitsin. Arkadaşlar bu arada ben 7-8 tane ekmek suladım. Biberlerimi de suladım. Hatice ablam sularken gördüm. Ben de suladım. Domateslerim çıkıyor sevgili takipçilerim. Sizler yorum yaptınız Elmas domates çabuk çıkar niye ektin diye. Şöyle göstereyim. Herhalde domates bu çıkanlar. Eğer tohum değilse başka bir tohum. Ne çıkarsa ya. Şuralar falan güzelce süpürdüm. Yoruldum. Hiç canım yok gerçekten. Olduğu kadar böyle yapıyorum ama tavuklarıma dayanmıyor arkadaşlar. El arabasını Ayhan'ım döktü geldi ama yine dolmuş. Yakacağımız bu kaldı. İnşallah seneye de bakalım burayı yakabilecek mi? Yoksa doğal gaz mı gelecek? Seneye kim öle kim kala. Görüyorsunuz arkadaşlar şurası hep doluydu. Neredeyse bir araba girecek kadar boşaldı. Bayağı yakmıştık. Bu sene kış olmadı diyor ama yine yakacağımızı yaktık. Şöyle yine soğanımı bir sulayayım. Hava çok güzel. Bismillahirrahmanirrahim diyeyim. Hortumu takayım. Tek elle olmuyor. Bu arada görüyorsunuz Demirci'de misafirlik başladı. Motorlarla geliniyor arkadaşlar. Soğanlar, kalan soğanlar çıkıyor da tavuklar komuyor. Evdeki biberleri de sulayayım mı? Onlar da çıksın büyüsün. Tavuklar buraya ellemedi arkadaşlar. Bilemediler burada bir şey ekili olduğunu.
Oruca da az kaldı. İnşallah Rabbim sağlıkla tutmayı nasip etsin cemi cümlemize. Hastalarımıza da şifa versin. Tutmak isteyenler de vardır ama hastalığı nedeniyle tutamayanlar da vardır. Allah Şafi ismiyle şifa versin. Kurban olduğum Allah'ım. Herkeslere inşallah. Yakacak çok işte. Burada da yakacak var. Düzensiz gözüküyor ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Gayrı bu suyla, bu sıcağına büyür bu soğan. 2 güne kadar süner. Ondan sonra yemeye başlar Allah'ın izniyle. Daha aşağıda bir sürü ufak soğanım var. Geçen seneden kalma. Bunlar bittikçe onları ekerim. 2 bağ aldım. 2 bağısı 25. Bir bağ alırsan 15. Bak illerinki nasıl para ediyor. Kıskay da ekilecek. Kıskayı nereye eksem ki? Şu baş koşuya mı eksem ki? Şu baş koşuya mı eksem? Bilemedim arkadaşlar nereye ekeceğimi. Daha karar vermedim. Şöyle ben bura koyayım. Bura sulansın. Ben de çeşmeyi kapadım. Orada biberi sulansın da biberim de çıksın. Balkabağının içine ıcığını yemişler. Icığı duruyor. Onlar yesin diye attım buraya ama pek yememişler. Evet sevgili takipçilerim. Ben misafirlerim gelmeden şöyle vaktim varken ne yapıyorum?
Kim gelmeden aslında?
Ayaz. Ayaz.
Anne.
Sen misin?
Aha,
<laughs> Hoş geldin. Gel. Hadi annen gel.
Bunlar geliyorlar.
Geliyor mu? Ben de bak hele bize uğramadan gidiyorlar diyecektim. Annem durum yapmış. Ablam gel. Derman ablam herhalde Aksaray'daydı arkadaşlar. İlkay bacım da kaldı bir gün. Şimdi İlkay bacım da onu getirmiş. Sana gelecek bir kahve içecek dediler. Ben de gelin kapımı açık dedim. Arabayı artık oraya mı eğledi İlkay bacım çöpün oraya. Görmedim ben. Demin patates soydum dışarıda. Patates buğulama yapacağım arkadaşlar. Böyle ani bir misafiriniz geldiğinde hazır. Ben de ilk defa deniyorum. Yedim ama hiç yapmadım. Buyur canım. Gelin gelin. Bacım.
Geliyor. Ayaklarınızı kontrol edelim
O toplayıp geliyor sana.
Gayrı şey var ya bahçemizde kum. Hayatta. Pek o kadar şey olmuyor balkonumuz pasak. Hele gelemedi o. Derman ablam daha yeni durum yapmış. 55 dakika önce görünüyor. İnce diyor bunlar gelirdi diyorum. Kesin gelmediler.
O topluyor bacım bir saattir.
Gelmeyecekler diyorum.
Bak hele koyunun puluğu.
Bu kimin otu bu? Bu elmasın otu bu. Herkese selam canlar. Bak iyi mi otlarımız?
Oo, yükselen Leyla'nın kızı olduğunuzu belli etmişsiniz.
Bacım ışırım gibi. Işırım gibi. Selamun aleyküm arkadaşlar.
Yollardan otlar toplayıp geldik canlar.
Bacımın kanalına hoş geldiniz.
Derman ablam durum yapmış ya daha yeni gördüm. 55 dakika olmuş. Allah'ım diyorum bunlar herhalde diyorum eve gittiler. Annem bile bana uğramadan diyorum.
Durumu da yapmasak mıydık neydik bacı?
Ellerimiz sarı sarı oldu.
Hı?
Durumu da yapmasak mıydık neydik diyorum.
Niye?
Ne zaman çıktığımız belli olmazdı.
<laughs>
Biraz sonra Nail de arar nerede kaldınız diye.
Bakmaz belki durum saatine.
Bakar bakar.
Ali görmüş Ali.
Ama ot topladık dedik bacım.
Ha.
Anahtar bende diyor.
He, teyze.
Gel ellerinizi yıkayın. Burada yıkadım ama ellerimde bir şey yok
Patates buğulaması yapıyor.
Bu da
bacım.
Yok canım olsun.
elmasın kargosu bu.
O neymiş bacı? Ha,
Terliklerim.
Terlik.
Bacım bunu siliyor.
terliklerim aç da bakalım silsin.
İyice az kadın hadi
He.
Evet, kargoyu ben açıyorum canlar.
olmaz herhalde.
Ben onlar Aksaray'daki eve birikim yapıyor.
Bunların kargolarını topladım geldim arkadaşlar. Hasan'ın iki tane kargosu vardı. Derim Elmas bacımın vardı.
Herhalde evde kasaba gibi görünüyor bacı sana onlar.
Yo şey kaldı diye şey ettim ya. Hani emanet gibi ya o yüzden.
Şöyle.
Yo ben hiç kullanmayacağım zaten.
40 numara.
Aksaray'da evde giyelim diye aldım.
Kaç TL'ymiş bacı bu?
Vallahi tam olarak bilmiyorum ki dermişim.
İyi de hafifmiş kız Esra. Anneme bunu mu diyordun?
He. Bunu diyordum da annem tabii ki her zaman gibi sabırsız olduğu için, beklemediği için onu
Kaç tane aldın da? Bayağı almışsın.
4 tane.
Aksaray'da şeyden Gülaş'tan şunu aldım Leyla anneme.
Ha, o da güzelmiş de.
Ha, bunlar daha güzelmiş. Ama o da hafiftir herhalde.
Bakın.
Bana çok hafif.
Ha, bu daha hafif.
He öyle zaten hafif istiyor.
Aynen. Annem hafif istiyor.
Tökezlemek istemiyorum diyor.
Ama küçük bacım bu.
Yo öyle istedi.
Küçük.
O da açılır dedi abla dedi.
Açılmaz bu bacım, pek küçük. Annemin ayağı kadar küçük değil.
Bu ne bacım, bu ne?
Abla şey.
Ha, bu olmaz anneme.
<laughs> Bu pek küçük olmaz.
Bak hele ben dedim ki anneme, anne o...
Olmaz bacım.
Hayır ben demedim, kendisi dedi zaten.
Aynı 36 gibi.
Beni güldürmem.
Vallahi çok küçük gelmez.
Ana boyun yine mi açılmış ya bu şeyden de böyle.
Abla pazardan aldım ya. Yerini de biliyor annem, haftaya şey derse değiştirecek
O
Bak bu daha iyi.
arkadaşlar.
Bak bunlar nasıl iyi rahat.
şunlar iyi. Bu rahat.
Patates onlar indirime girmiş normalde
O değil yani büyük.
Bacım 37 bize olur mu Allah aşkına?
markası dedi. Hayır bize değil, annem 37 al dedi.
Annem 37 giymiyor kurban olduğum. O 40 giyiyor annem.
39 giyiyor, 40 giyiyor.
Annem acaba şey matematik.
Annemin aklına sen niye bakıyorsun? Annem bizimle giyiyor. Ha biz 40 giyiyorsak.
Ben hele bildim bu 36 falan zannettim.
Arkadaşlar şöyle birazcık yağ döktüm patates buğulamam için.
37'ymiş.
Biz normalde 40 giyiyoruz arkadaşlar. Anneme de 39 alaydı.
Hayatta olmaz bu.
Olmaz o.
Abla ben dedim ki annem şöyle şöyle ki o da açılır abla dedi.
Şunu da al bacım.
Eğer şey etmese değiştirsin.
Yo yo. Değiştir bacım, o olmaz.
Bacım 38 ne olsa da hadi neyse açılır.
38 39 al, o olmaz.
Hepsi aynı bu arada sevgili takipçilerim. Acaba göstermem terliklerimi?
Evet. 4 tane, he, 4 tane almış, 4'ü de aynı.
He. Ama numaralarına bak hele. Azıcık elinde küçük gibi sanki. Hepsi 39 40'ı.
Elmas bu ottan da al bacım biraz.
Bu 40.
He.
Ayıklarsın sonra yersin.
Tamam.
40. 40. Hep mi 40 aldın?
He.
40 40 hepsi.
Ha tamam.
Hepsi 40.
Bazen yanlış gönderebiliyorlar. Şöyle bir Su bardağına yakında su ekledim arkadaşlar.
O ne bacı?
Bu patates buğulama yapıyorum çayın yanında. Çok güzel oluyor.
O neymiş?
Allah Allah.
Böyle tane tane oluyor, çatalla yiyorum.
Şöyle bacı. Soğuk.
Baharatlar yok. Demirci kasabasında yedim ama ilk defa yapıyorum diyorum takipçilerime. Daha sonra şöyle biraz kekik atacağım arkadaşlar.
Babam aramış.
Saat kaç saat?
Saat 1:30.
Hı. Azıcık da tuz atacağım. Bu şekilde bir kaynasın. Şöyle bir tatlı kaşığı da tuz attım. Şimdi tenceremin ağzını kapatayım. Kendi başına bir kaynasın. Bacılarımla şöyle bir sohbet edelim. Bir kahve içelim bunlarla bacıcanlarla. Ben şekeri falan tuttum ama İlker bacım yukarı balkondaydı.
Çıkmış şey diyordum.
Aynen. İyi, hoş geldin.
Hoş bulduk. Gel öpün.
<laughs>
Öpemedim de.
Sen babam gibi yaptım da seni öpemedim.
Şöyle bir tane, bir tane de hurmasını alayım.
Hala.
Aldım yeter. Hadi iki tane alayım.
Olsun ha.
Tamam.
Şimdi Süheylgil de gelir. Sevdalam bir arabayla gelmiş. Süheylgil de yarın gelmiş arkadaşlar. Bu arada şöyle patates buğulamam kaynıyor sevgili takipçilerim. Bu güzelce çeksin. Hiç karıştırmayacağım. Görüyorsunuz. Suyunu çektikten sonra ona baharat ekleyeceğim. Baharat olarak ne ekleyeceğim? Toz biber ekleyeceğim. Pul biber ekleyeceğim. Çok güzel oluyor. Kahveleri de İlker bacım geldi ama Derman bacımın eşi iş yapıyormuş herhalde. Gelin mi dedi bacım?
Gelin diyor.
Ha, gelin diyormuş. O yüzden ben hemen bir kahve hazırlayacağım. Normalde misafirlere kahve yapılmaz. Çekirdek veya mısır patlatılır. Ama he bacım gitmeden onlara bir kahve içelim, gönderim diye.
Önce değil mi?
Yani kahve içirmeden göndermeyeyim diye hemen bir kahve hazırladım.
Yolumuzun üstündeyken önce elmasa uğrayalım. Hem kargosunu verelim dedik arkadaşlar. Hem de bir kahvesini içer gidelim. Zaten çok oturmayacaktık.
He, iyi yaptınız.
Annemlere uğrayacağım. Derman bacımı yıkarım. Ondan sonra gideriz biz de.
Maşallah İlker bacım artık can istediği zaman geliyor gidiyor. Etim kaynatan ne diyordu?
He. Ne diyordu?
Ne bileyim ne gibi gidip gidip geliyor diye.
He.
Hoşuna gidiyor ama.
Aynen.
Nescafe istediler arkadaşlar. Türk kahvesi içmişler herhalde.
Derman'a yok içelim dedim. Derman da bacı daha yeni kahvaltı yaptık ya canım istemiyor dedi.
Ama Nescafe Türk kahvesinden bıktık dedi.
Akşam iki kere içtik ya.
Ha, hele.
Ondan.
Şöyle fazla doldurmayayım, şeker payı koyayım.
He.
Dudak payı, şeker payı, elmas bacımız duramaz yine. O zaman kahvelerini götüreyim arkadaşlar. Vlogun devamında görüşürüz inşallah.
Görüşürüz canlar. Allah'a emanet olun.
Arkadaşlar gelen misafirlerim kendini çektirmediği için ben şöyle ayakkabılarını çekeyim. Şu terlikler benim zaten olmazsa olmazım belli. Misafirlerimin şöyle ayakkabılarını bu kadarız. Süheyl diyor ki Elmas'ın evinde bir sürü misafir var herhalde. Ayakkabılara bakarsan diyor. Yarısı birazdan gidecek arkadaşlar. Yarısı da oturacak. Kahveyi yaptık. Hafize abla diyor ki Elmas diyor bu kahve git kahvesi gibi yok diyor. Sen gitmeyeceksin ama Derman bacım ki gideceği için yaptın dedim. Ona da bir gülüştüler. Arkadaşlar bacılarımı gönderdim. Çayımı da koydum. Patates buğulamam da hazır. Şöyle göstereyim.
Biraz kaşıkla karıştırdım. Ezdim canlar ama tadı çok güzel. Bu arada sobayı yaktım. Sevdalam elmas patates atsan da yesek dedi. Sobaya patates atacağım canlar. Yufkamı da dülledim geldim. Bardaklarımı da makineye koydum. Şimdi çayımı demleyeyim. Servisimize baş.
Arkadaşlar ben çayımı demledim. Şöyle sizlere servis tabaklarımı da göstereyim canlar. Allah ne verdiyse yavan yaşık, yağlı kaşık. Tatlılarımı, çerezlerimizi falan koydum. Çayımı da demledim. Şimdi afiyetle tüketelim inşallah. Ben misafirlerimi uğurladım. Serpil ablam da sonradan geldi kahveye. Şimdi şöyle evi bak toparlayayım. Mutfağı bayağı bir toparladım. Onlar da çekim yapmak istemediler. O yüzden çekmedim canlar. Şöyle gitmedilerse uzaktan göstereyim. Çamaşırlarımı da topladım. Hava yağmurlu gibi. Şöyle görüyorsunuz. Gitmemişler daha. <laughs> Bunlar da benim misafirlerim. Hani bazı takipçiler yazıyor ya. İşte kendi akrabandan başka kimin var, kimsenin yok, arkadaşın, eşin, dostun yok diye. Vallahi istesen insan herkesin arkadaşı olur ama samimi arkadaş bulunmuyor bu devirde. O yüzden en güzeli sadık arkadaş. Sevdalam ben götürümdüm arkadaşlar. Ayağından rahatsız. Ben kendim yürüyeyim, doktor yürüyüş yap dedi. Bu arada şöyle mutfağımı da göstereyim. Ayhan'dan Furkan da var. Onlara da tabak ayarladım. Derman bacımla İlkay bacım da çıtlık toplamış. Bana da verdiler. Şöyle göstereyim mutfağımın son halini. Gençlere kahve yaptım. Onlar da biri kaldırmış fincanını. Biri duruyor. Şöyle Türk kahve makinem çalışmadı. Ben de bunu da yaptım sevgili takipçilerim. Şimdi Ayhan'a şey ettim, çalışıyor anne diyor. Bulaşıklarımı makineye koydum. Pek bir şey yok. Birazdan akşam yemeği hazırlarım. Bir güzel vlogun daha sonuna geldim. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın sevgili takipçilerimiz. Yarın görüşmek dileğiyle. Bay bay.